Mustafa Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Ee, kendinizi, kendinizden ve firmanızdan bize kısaca bahseder misiniz? Sizi bir tanısak öncelikle.
Ee, ben Denizli doğumluyum. Ee, İlkokul, ortaokul ve lise eğitimimi Denizli'de yaptım. Daha sonra Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi Ekonomi Bölümünü bitirdim. seksen iki, bin dokuz yüz seksen iki senesinde. Daha sonra askerlik görevi için önce dört ay Tuzla Piyade Okulu'nda, daha sonra da Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, Türk e, Barış Kuvvetleri'nde e, asteğmen olarak askerlik hizmetimi tamamlayarak bin dokuz yüz seksen dört senesinde tezkere alarak Denizli'ye geldim. E, daha önceden eğitim zamanımızda da zaten biz Babadağlıyız. Babadağlıların en büyük özelliğidir. Erkek evlatlarını e, kendi yanlarında e, tahsil yapsa da yapmasa da belli bir e, eğitimden geçirirler. E, benim de o şekilde bir geçmişim olduğu için askerlik dönüşünde e, mevcut babamın e, kurmuş olduğu iş düzeninde yerimi aldım. Daha sonra e, babamla beraber e, işlere devam ettik. E, bin dokuz yüz doksan iki Eylül ayında onu bir trafik kazasında kaybettikten sonra da e, ben bu işleri e, götürmeye e, götürerek e, bugünlere geldik. E, bin dokuz yüz seksen yedi senesinde evlendim. İki kız ve e, bir oğlan e, sahibiyim. Üç çocuğum var. E, işlerimiz bizim tekstil üzerine kuruludur. E, bunlar tekstilin iplik, efendim kumaş, e, havlu bornoz, e, dış giyim konfeksiyon e, ağırlıklıdır. Bunun dışında e, e, mermerle ilgili bir işimiz var. Burada traverten ve bej mermerlerden efendim, fayans ya da e, plaka üretimi yapmaktayız. E, bunun da büyük bir çoğunluğu e, ihracat olarak gitmektedir. E, ayrıca perakende sektöründe e, dış giyim üzerine altı tane mağazamız var. iki adet akaryakıt pazarlaması yapan istasyonumuz var. Bir de metal üzerine çalışan bir işimiz var. E, tekstilin hemen hemen her alanında varız. E, ama ağırlıklı işimiz e, iplik üretimi ve bunun e, satımıdır. E, bu şekilde şirketlerimizin pozisyonu da budur.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. E, biliyoruz PASVAK Aşevi ile uzun, uzun yıllardır tanışıyorsunuz.
Evet.
E, PASVAK'la tanışma hikayenizi dinlemek isteriz ve e, PASVAK'ın nasıl bağışçısı oldunuz, bunu nasıl karar verdiniz?
Şimdi PASVAK e, kurucuları e, benim arkadaşlarım, komşularım. O nedenle PASVAK kurulduğu günden bu tarafa PASVAK'ın e, bir şekilde içinde yer aldık. E, PASVAK'ın yaptıklarına e, baktığınız zaman PASVAK'ın üç aşağı beş yukarı ne olduğunu görebiliyorsunuz. Yani PASVAK Denizli'de hakikaten faydalı işler yapıyor. E, bir vakıf, e, bu vakıfta e, hak edenin e, yardım gördüğü bir vakıf olduğu için de e, Denizli PASVAK'ı çok çabuk bir şekilde kabullendi. E, PASVAK'ın gelişimi e, herhalde kurucularının tahmin etmediğinden daha çabuk olmuştur. Yani bu da e, PASVAK'ın doğru işleri e, doğru zamanda doğru kişilerle yapmasının e, etkisi olduğunu düşünüyorum.
E, ilk gününden beri bağışçısınız o zaman, bağışçısı oldunuz.
Evet, evet, evet.
Evet. E, PASVAK hakkındaki şu an güncel görüş ve düşünceleriniz nelerdir? Onları da.
Valla biraz önce zaten e, PASVAK'la ilgili e, tanışma sorunuzda düşüncelerimi de biraz e, açtım, e, bahsettim.
Evet, onlara değindiniz.
Yani PASVAK e, gün ve gün gelişen bir e, kurum haline geldi. E, gelişmesi de zaten PASVAK'ın e, Türkiye'nin e, genelde özelde Denizli'nin ekonomik şartlarıyla ilgili. Yani ihtiyaç sahibi aile, ihtiyaç sahibi insan sayısı arttıkça da e, tabii PASVAK gelişme gösteriyor. PASVAK'ın gelişme gösterebilmesi e, Denizli'deki bağışçıların e, PASVAK'a verdiklerini arttırmasıyla ilgili bir olay. Çünkü e, ne kadar çok toplanır ise PASVAK e, çeşmesi o kadar e, şeyden e, ne onun adı su dağıtacak, yani o kadar çok su dağıtacak. O nedenle Denizli PASVAK'ı hakikaten e, çok sahiplendi. E, daha da sahiplenmesini diliyorum. Çünkü PASVAK'ın ben bugüne kadar yanlış bir şey yaptığını görmedim. E, doğru işler yapmaya devam ediyor. E, mevcut e, idari sistemini de e, değiştirmezlerse, mevcut e, izledikleri e, politikayı değiştirmezlerse başarılarının devam edeceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Zaten tüm sorulara cevap verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
E, PASVAK mesajınızı ilettiniz bize.
Evet. Evet.
Kamuoyuna da mesajınızı verdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ee, inşallah faydalı e, bir görüşme olmuştur.
Çok teşekkür ederim.
E, dinleyenler de bundan e, bir e, ders alır. E, PASVAK'a biraz daha sahip çıkmak için ellerinden geleni yaparlar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim size. Çok sağ olun.